iki bin on altı yılında Eurobond yatırımı yapsaydım gerçek getiri ne olurdu hesaplar mısınız diye sormuş arkadaşımız. Herhangi bir yatırımda gerçek getiriyi hesaplamanın adımları var arkadaşlar. Bu adımları yazacağım. Ee, daha önce de başka hisse senetleri için bunları yazmıştım. Ee, ancak tekrar edelim. Şimdi birincisi, yatırım yaptığınız yıl baz alınır. Yani o yıl yüz kabul edilir. Her yıl dolar enflasyonu bulunarak pasif getiriler dolar enflasyonuna bölünür. Üçüncüsü de tabii yatırdığımız ana para da değer kaybediyor. Yatırdığımız ana para dolar enflasyonuna bölünür. Yani yatırım yaptığımız zaman yüz kabul ediliyor, baz kabul ediliyor. sıfır nokta bir, bir kabul edildiğini düşünelim. Oradaki dolar değerini buluyorsunuz. Eğer başka bir e, para biriminden değer, yatırım yaptıysanız. Eurobond Türkiye'de dolarlı olduğu için zaten e, dolar üzerinden gideceğiz sadece. Yani bir T L dolar dönüşümü olmayacak. Sonra da yatırdığımız ana paranın dolar enflasyonuna böleceğiz. E, bunun için ben bir web sitesi bulmuştum. iki doların bir doların değişimi. Yani şurada mesela iki bin on altı yılında yatırım yaptıysanız iki bin on yedi yılında ne kadar para ediyordu? Yani iki bin on yedi yılındaki bir nokta sıfır iki dolar iki bin on altı yılındaki bir dolara denk. Yani iki bin on altı yılında siz Eurobond aldığınızda ne oluyor? Bir sözleşme var. Diyor ki iki bin on yedide sana altmış dolar vereceğim diyor. O iki bin on yedideki altmış doları bir virgül sıfır ikiye böldüğünüzde onun iki bin on altı yılındaki karşılığını bulursunuz. Yani sizin yatırım yaptığınız zamandaki değere getireceğiz bütün e, nominal değerleri. E, iki bin on altıyı gerçek kabul edip iki bin on altıya getireceğiz. Bunu herhangi bir yatırım aracında uygulayabilirsiniz. Bununla ilgili ben <coughs> kod da yazıp paylaşmayı düşünüyorum. Python ve JavaScript'te. Ee, istediğiniz gibi oradan e, şeyleri, pasif getirileri gireceksiniz. Yatırım yaptığınız yılı gireceksiniz. Yatırım yaptığınız miktarı gireceksiniz. İşte döviz cinsini gireceksiniz. Ve e, gelen pasif getirilerin reel değerini göreceksiniz orada. Her neyse başlayalım. Daha başlayamadık diyelim. Ha, burada bir de birkaç nokta var. Ee, onları şey yapalım. Belirtelim. Ee, kısıtlamalar diyelim. Doların değerinin tüm yılda aynı olduğunu varsayıyoruz.
Yani aylık enflasyonu, altı aylık enflasyonu, haftalık enflasyonu görmezden geliyoruz. Tabii bir hesaplama yapabilmemiz için bir yerde de hassasiyeti bırakmamız gerekiyor. Yani sıfır nokta sıfır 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 bir eşittir bir gibi bir şey diyoruz yani, anlatabiliyor muyum? E, nedir bu hassasiyet? İşte iki bin on altı yılında da aslında para değer kaybediyor değil mi? Mesela Şubat ayında artık e, Haziran ayında yine değer kaybetmiş oldu ama onu görmezden geliyoruz. Aynı şekilde iki bin on yedi yılının iki döneminde mesela para geliyor. Onlar da kendi arasında baktığınız zaman yine değer kaybetmiş oluyor. Yani Şubat'taki otuz dolarla e, altı ay sonrası Ağustos'taki otuz dolar aynı, aynı para değildir. Anlatabiliyor muyum? Ama biz onu görmezden geliyoruz. E, bunun hassasiyeti tabii haftalık, günlük enflasyona kadar düşürebiliriz. Hatta saatlik, saniyeliğe kadar gider kafayı kırarsanız. E, o kadara gerek yok. Yani yapacağımız şey bir yerden sonra da e, hassasiyeti kısıtlamayı, e, hesaplamayı bırakıp e, budur diyeceğiz. Ama bu tabii kısıtlarımızı yazmamız lazım. Yani doların tümü olduğunu varsayıyoruz. E, aylık ve haftalık, e, aylık diyelim. Dolar enflasyonu görmezden geliniyor. Tamam, şimdi iki bin on altı yılında yatırım yapsaydım ne olurdu demiş arkadaşımız. İlk önce Ziraat Bankası'nın sitesini açıyoruz. Ben burada buldum. Başka site bankalarda da olabilir. iki bin on altı yılının iki, e, Şubat'ında aldığımızı varsayalım bir Eurobond. Tamam. Hangisini almış olalım? Şu iki bin otuz almış olalım mı? iki bin otuz altıya mı alalım? Bu, bugünün tarihi mi? Bir dakika bir listele diyelim. Değişiyor mu? Bir daha deneyelim. iki bin on altı sıfır iki on altı değil on altı. Tamam. iki bin otuz altı iki bin otuz altıyı aldığımız varsayalım. Arkadaşımız sormamış Eurobond'un cinsini. Şu satış fiyatı herhalde değil mi? Evet. Yüzlük üzerinden olduğu için bin yüz yetmiş beş dolardır Eurobond'un satış fiyatı. Şimdi alış tarihi diyelim. Ne seçmiştik? sıfır sekiz. Burada ters yazıyor. sıfır iki sıfır sekiz iki bin on altı. Alış tarihi, alış fiyatı.
iki bin otuz altı on bir yetmiş beş on bir yetmiş beş alış tarihi de bin yüz yetmiş beş dolar aldık. Tamam. Ee, sonra kupon diyelim. Bunun kupon ödemesi nedir? iki bin otuz altı yılında şunu İş Bankası'nın sitesinden bakalım. Burada yani kuponu miktarını hesaplamamız gerekecek. Pardon. Şimdi hesaplamakla uğraşmayalım. İş Bankası'nın sitesinden Eurobond fiyatlarına bakalım. iki bin otuz altı yılında başka olmadığı için büyük ihtimalle yirmi üç yirmi yedi bekleyelim. Atladık mı? otuz otuz altı şu. Kupon faizi dönemsel dediğine göre yani şu otuz dört nokta otuz yedi dolar ödüyormuş altı ayda bir. otuz dört nokta otuz yedi. Şimdi iki bin on altı yılı ne olacak? Ee, iki bin on altıda iki tane verecek. iki bin on yedide iki tane verecek. Yani her yıl için aslında şu çarpı iki diyelim. Yıllık nominal olarak şuna nominal diyelim. Nominal kupon ödemesi. Tamam. Şöyle yazalım. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç. Şimdi nominal kupon ödemesi aynı. Dolayısıyla da hepsi burada aynı olacak. Ee, burada iki bin on yedi iki bin on sekizin e, fiyatlarını yazıp onun da normalizasyonuna bakabiliriz aslında ama e, gerek yok. Şimdi reel kupon ödemesine geçelim. iki bin on altı yılını baz aldığımız için buna, e, şuna enflasyon diyelim. Reel kupon ödemesi enflasyona bölümü olacak. Şimdi iki bin on altı yılını bir kabul ettiğimiz için bu yine eşit olacak zaten. Şöyle yazalım. Tamam. Sonrasında bunları enflasyona böleceğiz. iki bin on yedideki bir dolar neydi? bir nokta sıfır iki miydi?
bir nokta sıfır ikiymiş. iki bin on altı baz alındığında. Tamam. Yani iki bin on altı bir kabul edilirse, pardon, iki bin on yedide bir virgül sıfır iki. Dolayısıyla da bunu bölersek, şunu formülü çekersek altmış yedi nokta üç dolara denk geliyor aslında bir virgül sıfır ikiye böldüğümüz zaman. Devam edelim. Diğer yılların iki bin on altıya göre enflasyonuna bakalım. iki bin on sekizin iki bin on altıya göre enflasyonu bir nokta sıfır beşmiş. Tek tek şunları yazacağız. bir nokta sıfır beş. Tamam. Yani mesela iki bin on yedi iki bin on sekiz diyelim. Or- orada ne kadarmış değişim? Görüyor musunuz? bir virgül sıfır iki, bir virgül sıfır iki, yani bileşik olarak arka arkaya geldiği için bir virgül sıfır beşe denk gelmiş. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz bir virgül sıfır yedi. iki bin yirmi bir nokta sıfır sekiz, iki bin yirmi bir bir nokta on üç, iki bin yirmi iki bir nokta yirmi iki, iki bin yirmi üç bir nokta yirmi yedi. Şimdi iki bin on altı yılına göre normalize ettik getirileri. Dolayısıyla da iki bin on altı yılında altmış sekiz nokta yetmiş dört dolar vereceğini taahhüt ettiği için bir senet. Sizin yatırdığınız para var. Ee, bu altmış sekiz dolar aslında burada da altmış sekiz dolar veriyor ama iki bin on altı yılına göre karşılığı bunun elli dört dolardır. Tamam. Ha şimdi mesela iki bin yirmi, şu alış fiyatının da tek tek bakıp şey yapmamız lazım. Bunlara bölüp karşılığını hesaplamamız lazım. Yani şu para da değer kaybediyor aslında. Yani hiç değişmediğini bile varsaysak bin yüz yetmiş beş dolar, yani şu alış fiyatı şeye göre, Libor artı C D S'e göre dalgalanıyor, artıyor veya azalıyor. Sonra da o artma ve azalmanın iki bin on altı yılına göre normalize edilmiş şekliyle bulursunuz. Ha, hiç değişmediğini varsayarsak bunu şöyle yapıp hiç değişmemiş olsa, yani yatırdığınız para Bu hiç değişmemiş olsa e, şunlara bölerek bu paranın da kay- yapılan bir değer kaybı var. Anlatabiliyor muyum? Bunun da e, değer kaybını bulmak için şuna bölmemiz gerekiyor. Şu yatırdığınız paranın değer kaybı. E tabi bu sabit olmadığı için nasıl yapabiliriz? Gideceğiz. Hani tam bir sene sonrasında iki bin on yedinin ikinci ayın sekizindeki fiyatına bakacağız. Her bir yıldaki fiyatına bakacağız. E, sonra da o fiyatı böleceğiz. Ve eğer satsaydık ne olurdu? Nasıl bir e, durumla karşılaşırdık? E, bununla, bunu göreceğiz. Yani yapalım. iki bin on yedinin ikinci ayının sekizine bakıyor, yapıyoruz. İkinci ayın sekizi. iki bin otuz altı yılındaki satış fiyatı kaçmış? bin yüz dolar. Yani herhangi bir hesaplama bu şekilde yapılıyor. Gidip yatırdığınız para, mesela burada sattıysanız sattığınız para, sonra o sattığınız parayı enflasyona böleceksiniz. Sonra da getirileri enflasyona böleceksiniz. Şunlar sizin getirilerinizdi. Şu maliyetinizdi. Şu da e, satış sonrası gelen paraydı. Dolayısıyla da şu bin yüz dolar Şubat sekiz on bir yirmi sekiz iki bin on sekiz bin altı dolara düşmüş. Ha, tamam. Ben genel şey söyledim. Dolar enflasyonunu bulacağız. Getirileri dolar enflasyonuna böleceğiz. Eğer satsaydık da e, ne olurdu? Toplam kazancımız. Onu da hesapladım. Mesela iki bin on dokuz, iki bin yirmi üç mü sormuş arkadaş? Direkt iki bin yirmi üç için hesapladım. E, tabii va-, sattığını varsayıyoruz bir de. Satmamış tutabilir. Vade sonuna kadar tutacaksa farklı bir şeyle karşılaşıyoruz zaten. E, durumla karşılaşıyoruz. iki bin yani iki bin otuz altıya kadar tutacaksa farklı bir durumla karşı karşıyayız. Tıt tıt tıt. iki bin yirmi üç. Bu hesaplamalardan sıkılan arkadaşlar izlemesin kanalı, boş boş yorum yazmasınlar. Sonra e, Kötü muamele yapmak zorunda kalacağım. Burada ben genel mantığı anlatıyorum. Yani yanlış bir şey de yapıyorsam görebilirsiniz. Yani bunların otomatik scriptlerini falan yazan bir web sitesi falan ben bulamadım. Ee, kendim yapabilirim ama. Girersiniz, yatırım yaptığınız miktarı girersiniz. Pasif getirileri yıllara göre girersiniz. Ee, enflasyonu ben gidip şu siteden otomatikmen çekerim. Ondan sonracığıma böleriz getirileri. Otomatikmen bulur ama e, başka bir birazcık değişik bir şeyle karşılaştığınızda tekrar bir hesaplama yapmayı biliyor olmanız lazım. iki bin otuz altı satış fiyatı. Bakın fiyatı düşmüş mesela. sekiz yüz altmış iki dolara düşmüş. sekiz yüz altmış iki dolar. Yani bin yüz dolara aldığımız kağıdın değeri sekiz yüz altmış iki dolara düşmüş nominal olarak. Ama reel olarak baktığınızda da şunu şuna bölersek altı yüz yetmiş sekiz dolar aslında bunun değeri. iki bin on altı yılına göre. Yani bin yüz dolara aldığınız şeyin şu anki değeri altı yüz yetmiş sekiz dolar reel olarak. Ama işte her şey dönemseldir. E, girdiğiniz çıktığınız dönemlere göre e, değişir. Bu dönemde yapı-, yapılan iki bin on altıda alıp iki bin yirmi üçte satarsanız zarar etmiş olursunuz. E, tam tersi belki iyi olacak. Onu da bilemiyoruz. Gitgide e, fiyat düşüyor. Bu neden düşüyor? Libor artı C D S arttığı için bu kağıdın değeri düşüyor. Başka bir soru var mıydı? Gerçek getiri ne olurdu? Yani iki bin on altı yılında alıp iki bin on sekiz yılında sattığınızı varsayarsak şuraya, e, yatırdığınız para şöyle olacak. Şunu yatırdınız. E, şuna eksi diyeceğiz. Diğerlerine artı diyeceğiz. Eksi artı bu artı şu eksi, şunu paranteze mi alıyoruz? D iki D dokuz.
dört nokta elli üç dolar getiri yapmış. Evet. <laughs> Real manada. Eğer satarsa tabii. Ee, satmadıysa şunlar reel getirilerdir. En son vereceği bin doların, e, iki bin otuz altıdaki bin doların değerini bulup buraya bölmeniz lazım. Başka bir soru da vardı. Onu da başka bir videoda anlatmaya çalışayım.